Merhaba, hepinize merhaba dostlarım. Bayağı ciddi bir grip atlattım bir hafta. İlk 4 günü ağır geçti. İşte son 2-3 gün bu kadar iyileşebildim. Bir video daha yükleyip bitirecektim bu videolar serisini. Hayata ve işlere dair serisini. Son videom olacak bu konuda. Bütün bu videolar serisi pazarlamanın sadece bir satıştan ibaret olmadığını anlatmak için. Bütün bu anlattığım noktalar pazarlamanın büyük çerçevenin içindeki noktalar. Hepsine birden pazarlama diyoruz. Satış elemanlığı bunun içinde bir dal. İletişim bunun içinde bir dal. Reklamcılık bunun içinde bir dal. Muhasebe, maliyet muhasebeleri bu işin içinde bir dal. Depolama bu işin içinde bir dal. Dağıtım kanalları bu işin içinde dallar efendim. Bunları uygulayarak pazarlama biliminin hepsini uygulamış oluyoruz. Üretimden hayal edip başlayıp üretimi yapıp dağıtım kanallarıyla satışla sonlandırıyoruz mu? Hayır. Satışla bitmiyor. Satış sonrası hizmetler, garanti, bakım, onarım servisleri de pazarlama ağımızın içine giriyor efendim. Hepsi bir arada pazarlama bilimini temsil ediyor günümüzde. Satış elemanlığı üzerine son konuşmaları yapıyorum ben. Kişiliklerin bizi ve satışlarımızı, eğer satış elemanıysak müşterilerimizi nasıl etkilediğinden bahsediyordum geçen videoda. Bu videoda da insanların kişiliklerini, onların davranışlarını gözetleyerek nasıl anlayabiliriz ve kişiliklere göre nasıl konuşmalar yapmalıyız? Çünkü bu konuşmaları herkese aynı konuşmayı yaparak başarılı olamayız. İyimser biri geliyor diyelim, karşıdan görünce anlamalıyız. İyimserler nasıldı? Eğlenmeyi seviyor, unutkan oluyor biraz, renkleri seviyorlar, renkli giyinirler. Tek renk bile giyse omzundaki çantası çok renkli olabilir, boynundaki fuları, atkısı renkli olabilir ya da beresi. Gülümserler, yanlarında birileri vardır, arkadaş canlısıdırlar. Genellikle böyle alışverişe 2-3 kişi gelirler onlar. Program yapmışlardır, evden çıkıp hem gezip eğlenip keyif yapacaklardır hem de istediklerini alacaklardır. Böyle insanlar <laughs> gülümserler, etrafa bakarlar, aa derler, eşyaları çok ellerler. Böyle mutludurlar, size doğru da gelirlerse hoş geldiniz deyin, siz de onlara gülümseyin. Onlar zaten size soru sorarlar. Bunun V yakası var mı? Bu kaça? Giyim üzerinden de konuşalım, başka konular üzerinden de konuşalım bu konuyu. Diyelim karşıdaki evde yangın çıktı efendim. Bu evde bir iyimser varsa o bunu bir eğlence aracı olarak görebilir. Aa der, yangın çıktı, şimdi itfaiye gelecek, mahalle kalabalık olacak. Pencerenin önüne oturup olanı biteni seyretmeye başlayabilir.
Heyecanlanır. Gülümseyerek yangın çıktı, yangın çıktı, gelin bakın yangın var, ay yanıyor ya karşıda çatı yanıyor filan. Bu insanları bu tip davranışlarıyla tanıyabiliyoruz. Siz onları tanırsanız onlara ürününüzü şu şekilde tanıtacaksınız. Bu bardak çok güzel bir deseni var, eğlendirir insanı. Yani bunu dokunmak da çok keyiflidir. Bunu tutmak bile size keyif verir, mutluluk verir efendim. Şu güzelliğe bakın, pırıl pırıl falan, malınızı bu şekilde eğlendirici, keyif verici yönleriyle anlatarak onun çekim alanına girmiş olursunuz. Hızlı anlatıyorum. İkinci kişiliğe geçelim. Hem alışveriş hem bu yangın örneği üzerinden gidelim madem. Mükemmelliyetçi, melankolik yapıdaki bir kişilikli insan veya insanlar dükkanınızdan girip size doğru geliyorlar. Onlar zaten sizin dükkana girmeden önce piyasada çok dükkan, vitrin bakmışlardır. Belki size de daha önce de geldiler, sordular, gittiler almadan. Tekrar geliyor olabilirler ama genelde sizin vitrinlerinize bakmışlardır. Onlar mükemmelliyetçi olduğu için muhakkak size veya dükkana girip birilerine sorular sormuş olabilirler. Etiketleri incelemiş olabilirler. Şunlara bir dokunup bakabilir miyiz demiş olabilirler. Böyle insanlar iyimserler gibi davranmazlar. Daha ciddidirler. Kravatları düzgündür. Eğer yamuk papyonlu birini görürseniz ya da kravatı böyle yakamaka yamuk, o mükemmelliyetçi olamaz. Ya da aynada görse düzeltecektir. Dikkat edin, mağazada ayna varsa onlar hemen şöyle bir ceketlerini şöyle falan düzeltirler. Aynaya bakarlar yani. Size de geldikleri zaman onlarla böyle iyimserli olduğu gibi ilgilenmeyin efendim. Onlara sadece hoş geldiniz deyip bir tebessümle hoş geldiniz deyip susun. Onlar size bir soru sorarsa mal hakkında, malın gerçekten ama yani malı abartıp da olmayan şeyleri anlatmayın. Malınızın iyi yönlerini, ne kadar mükemmel yönü varsa onları anlatın. Satış sonrası hizmetlerini, garantisini anlatın. Bu ürünün 2 yıl garantili olduğundan bahsedin. Bu dokunun çok sağlam olduğunu, işte kompozit yapı olduğunu, sağlığa zararlı olmadığını, bunun kolay kolay yanmadığını, yere düşünce kırılmadığını, efendim uzun yıllar kullanacağınız mükemmel bir ürün olduğunu söyleyin. Bu elbise olur, giyim olur. Mükemmelliyetçi biri bu evde ve karşıda da bir yangın çıktıysa caddenin karşısında, O şöyle yapar. Yangın çıktı, çatıda yangın var, hemen itfaiyeyi aramam lazım, birileri aramıştır deyip de aramamazlık etmez efendim. Hemen gider, oradaki listesini alır, fihristini alır ya da cep telefonuna. Hemen güzelce kaydettiği defterinde itfaiye, jandarma, ambulans, devlet hastanesi, efendim orman yangını bilmem ne listelerden hemen itfaiyeyi arar, adresi verir, mükemmel bir şekilde adresi verir ve detaylarını anlatır adresin. Önce detaylarını anlatır, sokağın, evin numarasına kadar. Sonra karşı taraf belki de der ki daha basit anlatın, orada hangilerden sapalım, işte merkezdeki caddeden nereye sapacağız, işte orada A101 diyelim, oradan sapın filan diye kısaca anlatmaya değil, detaylarıyla anlatır, mükemmel anlasın karşı taraf diye. Bu da mükemmelliyetçi kişilik. Bunları görünce tanımanız için. Bunlar eğer sizin tezgahınız varsa, kendi pazar tezgahınız diyelim, ürünleriniz diziliyse gelirler, hem size bakarlar düzgün müsünüz diye. Hem de ürünlere bakarlar efendim. Üründe böyle bir yamuk duran, hizası bozuksa ürünün, bir kere size kötü puan verirler eğer hizalı ürünler varsa. Ne bileyim ben, düzgün dizilmiş bir ürün varsa o tezgahı beğenirler onlar. Ama o tezgahta da küçük bir ürün hafif yamuk duruyorsa onu düzeltirler böyle. Bu davranışlardan anlamalısınız ki mükemmelliyetçi. Sizinle konuşmasından. O zaman konuşmanızı azaltacaksınız. O soru sorduğu zaman ürününüzün iyi yönlerini anlatacaksınız. Palavra anlatmayacaksınız. İyi yönler gerçek olacak. Dürüstlük ticaretin en önemli şartıdır. Kişilik ne olursa olsun karşında ona dürüst davranacaksınız efendim. Fiyatları abartmayacaksınız. Makul karları, ona bu fiyat, buna bu fiyat olmayacak efendim. Herkese aynı fiyat olacak. O zaman adınız çıkar. Bana 20 liraya verdi. Bana 40 lira dedi, 20 liraya indi. Çok kötü bir şeydir. O yüzden 30 lira deyin ama inmeyin. Ya da 20 lira diyorsanız, düşük karla satıyorsanız o karla, o satış fiyatıyla devam edin efendim. Üçüncü kişiliğe gelelim. Üçüncü kişilik barışçıl soğukkanlı olsun. <laughs> Bu barışçıl soğukkanlı arkadaş neydi? Kolay karar veremiyor. Ya yanında birini getirir, gömlek alacaktır. Ya gel bana bir gömlek alalım bugün. Sen bir bak bakalım, sen beğenirsen onu alayım diye destek isterler. Eğer öyle biri gelememişse onunla sizden destek isteyecekler. Gömlek satandan. Bu nasıl durdu? Sizce nasıl oldu? Efendim aynayı gösterseniz bile o bakacak.
Şu omzu biraz bol mu oldu? Nasıl oldu sizce bu giyimi? Bir de ona bakayım, bu mu daha iyi? Birçok gömleğe bakabilirler kısacası. Siz de ona gerçekten yakışanı, bir dakika bu yakışmadı, bunu değiştirelim. Bu bol geldi, ben size bir numara ufağını vereyim gibi yönlendirmeler yapmanızı bekler. Ay bu size çok yakıştı, harika dersiniz. Bol bir gömlek verirsiniz. Eve gidince birisi de bu bol gömlek sana olmamış derse hayatı yıkılır. Sizden alışverişi keser gelir, tartışma da çıkabilir yani. O yüzden müşterilerinize doğruları söylemelisiniz. Hangi kişilikte olursa olsun efendim. Barışçıl, soğukkanlı, zor karar verir ama karar verirse sizin de daimi müşterilerinizden biri olacaktır bu saydığım insanlar davranış biçiminize göre. Barışçıl, soğukkanlı kişilikler zor karar verdikleri için bazen fırsatları kaçırıyorlar, hatırladınız. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ona şöyle bir konuşma yapsanız iyi olur. Bu hafta bu gömlekler normal satış fiyatımızın altında ve bu yeni geldi, hızla tükeniyor bu model, ama bunlar gerçek olacak. Yani neyse o mal, onu tavsiye edeceksiniz ona, o şahısa. Ciddi olacak. Bu şekilde bir konuşmayla onu doğru malı ona tavsiye edin efendim. Barışçıl soğukkanlıların karar vermesi için doğru tavsiyelerle ona yardımcı olun. Samimi olun. Onlar sizden samimiyet beklerler ve size güvenmek isterler. Bu güveni onlardan kazanırsanız sizin devamlı müşteriniz, sohbet arkadaşınız ve hatta hayat arkadaşınız bile olurlar. Gide gele onlarla samimiyet kurarsınız. Hayatta insanlarla samimiyet kurun. Yolda tanımadığınız insanları tanıdık insanlar haline getirebilirsiniz. O insanlar herhangi bir meslek dalında çalışıyorlarsa onları gördüğünüz zaman dikkatli bakın, ne iş yapıyorlar, işlerini iyi mi yapıyorlar, işlerini iyi yapıyorlarsa onların işlerini ne kadar iyi yaptığını övün, takdir edin efendim. Çok başarılı gördüm sizi, tebrik ederim. Kolay bir iş yapmıyorsunuz, zor bir iş yapıyorsunuz. Memnun musunuz işinizden, severek çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla deyip onu konuşturun, tebrik edin, takdir edin. Sizin kalplerini kazanmış olacaksınız. Bir daha gittiğinizde hoş geldin abi derler ya da hoş geldiniz beyefendi ya da hoş geldin kardeşim derler. Böylece bir insanla tanışmış olursunuz. Onları bilgilerinizden paylaşırsınız. Onların bildiklerinden öğrenirsiniz. Sevgi bağları dünyada arttıkça çoğalan yumaklara dönüşür. Parayı ne kadar çok insanla tanışırsanız harcarsınız onlara ve para azalır efendim. Zamanı ne kadar çok insanlarla paylaşırsanız zamanınız çoğalır. Bir işi 40 kişi bir günde yaparsanız 24 saat yerine <laughs> 40 saate uzatmış olursunuz günü. Sizin bir işiniz var. Bu da ancak 24 saat çalışabilirsiniz. Ama 40 kişi sizin için çalışırsa bu günü 40 saat yapar. 70 kişi çalışırsa bir gün 70 saate çıkabilir sizin için.
Bazı franchise veren şirketler <laughs> bu yöntemle çalışıyor. Dünyada milyonlarca şubesi var. Bir günde milyonlarca saat 20 çarpı 24 çalışıyorlar. Bunların ciroları tabii kar payları vardır. Bunlar çalışmasa bile oralardan para gelir onlara. Banka hesaplarına yatar efendim. Bunu bir düşünün. Şimdi barışçıl soğukkanlı arkadaşa da bu şekilde yol gösterip yardım edip fırsatlardan bahsederiz. Bu fırsatı kaçırmaması gerektiğini, ara sıra fırsat olursa kendilerini arayalım mı diye bir telefon numaraları bırakmasını isteyebiliriz efendim. Ama siz asla mükemmeliyetçi, melankolik birinin telefonunu istemeyin. Ona kartınızı verin. O sizi listenize yazacak zaten. Mükemmelliyetçi olduğu için. <laughs> İyimser birinde ister telefon isteyin, ister telefonunuzu verin. Hepsini yapabilir o. Bu anlattığım kişilikler bu arada %100'e yakın orandaysa böyle işler. Bunlar aşırı uçlardır yani. Siz normal olarak bütün kişiliklerden %25 taşıyan bir kişiliğiniz olsun. Keşke bunu herkese tavsiye edebilseniz. Keşke bu kitapları herkes okusa diye tavsiye etmiştim geçen videomda. Son kişilik güçlü ve üste çıkan, baskın karakterde olan kişiliktir. Bu altta durmayı sevmeyen kişilik. Bunun kitaptaki ismi, bu bahsettiğim, tavsiye ettiğim kitaptaki ismi güçlü klorik demiş Florence Litteauelle hanımefendi. Teyzemiz çok yaşlı. Bu kitapları yazarken 70 yaşındaymış ama şu anda çok daha yaşlı. Belki hayatta değil, onu bilemiyorum. Güçlü klorik yapı nasıldı? Hırsı vardı, işleri çabuk öğrenir, mükemmelliyetçi yönü de vardır. Bu işi düzgün yapmaya çalışır. İşi düzgün yapana kadar kimseye göstermez. Antrenmanlar yapar ama o gittiği kurstaki işi güzel yapıp öğretmenine gösterdiği zaman o öğretmen onu takdir eder. Takdir görmeyi severler. Bu arada iyimserler, mükemmelliyetçiler ve barışçıl soğukkanlar da takdir görmeyi sever. Takdir görmeyi sevmeyen insan yoktur. O yüzden demin dedim, mümkün olduğu kadar insanları gerçek yönlerini takdir edin. Sakın gerçek olmayan yönleriyle onları övmeyin. Yağcılık yapmayın kimseye. Gerçekten onun övgüye değer yerini bulup orayı övün efendim. Kötü insanlara da ne kadar kötüsün demeyin. Kötülüklerini yüzüne vermeyin, vurmayın. Hadi oradan işte sen de böylesin demeyin. O insanın iyi bir tarafını bulun efendim. Küçücük kapkara bir insan ama küçücük bir beyaz nokta var şurada. Bir gün onu bir kediye ufakça böyle bir mama verirken görürseniz esasında kalbinde bir merhamet tarafı olduğunu göreceksiniz. Oradan girin.
Ve deyin ki ne kadar merhametli bir insansın sen. Bakın iyi tarafına su döküyorsunuz. Bu iyi tarafına su döktükçe iyilik tarafı büyüyecek insanların, kötü tarafını beslemeyen insanların, kötü tarafını yüzüne söyledikçe kötü tarafına su döküyorsunuz. Kötülüğe de büyümesi için fırsat veriyorsunuz. Kötü tarafı da büyüyor. Kötülüğe su vermeyin, orayı yok sayın, görmeyin, kurusun orası. Onun iyi yönlerini yakalayıp araştırıp gerekirse bir ay o takip edin, iyi bir nokta bulacaksınız. Dünyada hiç kimse %100 kötü, hiç kimse de <laughs> %100 iyi olamaz. Mükemmel denen bembeyaz bir insanın içinde de siyah noktalar bulabiliriz. Kötü şeyler yapan biri olabilir efendim zaman zaman. Ama o insanı da iyi yönleriyle övmeliyiz. İnsanları iyi yönleriyle takdir etmeliyiz. Kötü tarafları görmüş olabilirsiniz. Sabredin, söylemeyin ne olur. İyi taraflarını övün. Güçlü klorik yapı arkadaş da böyle sizi kızdırabilir bir anda. Bunlar alışveriş sırasında çok kavga da edebilirsiniz onlarla. Hatta dükkanınızdan kovmaya kadar getirebilirler bazen. Yapmayın tabii. Sabırlı olun. Bu kişilikleri tanımanızı bunun için anlatıyorum ben ki müşterilerimizi kaybetmeyelim. Güçlü klorik yapı dükkana girdiği zaman ona sadece eğer göz göze geldiyseniz şöyle bir hafif selam verip hoş geldiniz deyip işinize devam edin siz. İşiniz yoksa bile iş varmış gibi devam edin bir şeylere. Ne bileyim bir şey bulun, orada yere eğilin, toz alın, bir şey yapın. O kendisi baksın, kendisi karar verecek çünkü. Birinin ona akıl vermesine dayanamaz efendim. Güçlü klorik yapı birilerine akıl verir ama kendisine akıl vermek kolay değildir. O bunu hemen belli etmese de o kendisine akıl verenden soğur. Akıl verene şöyle bir bakar, bu kim ki bana akıl veriyor der. Evet tabii onun akıl aldığı insanlar da vardır ama siz tanımıyor sizi. Siz belki onun gözünde o anda profesör de olsanız sizi tanımadığı için ona direkt akıl veremezsiniz. Siz tezgahtarsınız, malınızı satmak istiyorsunuz fakat güçlü klorik yapı geldiği zaman o size soru soracak. Gömleği tutacak böyle yakasından. Bunun içinde diyecek bir miktar polyester var. Değil mi demez. Var yani, o biliyor. Tekrar yakaya bakacak eğer sizle yüksek sesle konuşuyorsa onaylanmak istiyor. Evet efendim bravo bildiniz diyeceksiniz ona. Doğru söylüyorsunuz, bildiniz. Ya da bardağı alıp bu seramik bu. Doğru bildi. Gerçekten de seramiktir. Bu insanlar da bilir yani. Hani palavradan da değil çünkü araştırırlar. Hırsları vardır. Öğrenmek isterler. Kitap okurlar. Bir şeyi yapa boza öğrenirler. Güçlü klorik yapılar İnsanların gelişmesinde, dünyanın gelişmesinde çok rol oynamışlardır. Hırslarıyla keşiflerden vazgeçmemişlerdir. Düşünebiliyor musunuz? Thomas Alva Edison <laughs> birçok deney yapıyor. Yani sayısız deneyler yapıyor. 50 bin mi 100 bin kere bir şey deniyor da olmuyor. Fakat ampulü bulmak için o arada başka şeylerin başka işleyiş biçimlerini buluyor. Başka keşifler yapıyor. Bir şeyle uğraşırken yanılın, yanlış yapın, doğru yapamadım diye üzülmeyin. Uğraşmaya devam edin. Yaptığınız yanlışların da size bir şeyler kazandırdığını, hatta onlardan çamurumsu böyle sümükümsü sıvılar yanlışlıkla çıktı. Hani çocuklar oynuyor ya böyle çekiyor böyle bırakıyor, sümük gibi maddeler var, jeller filan. Onlar hep kaza ürünü çıkmışlardır. Bir şeyin arayışındayken kaza ürünü bulunmuş yan ürünlerdir efendim ve onlar da ticaret hayatına girmiştir. Gördüğünüz gibi satıştadır. Siz de öyle yaptığınız deneylerden vazgeçmemelisiniz. Leonardo'nun eskizleri yani çizimleri, desen çizimleri, resimleri değil tabii. Daha antrenman, şöyle pratik çizimleri filan bugün milyonlarca dolar eder. Zaten müzede saklanıyor. Satan yok yani. Hani satsalar değerlenecek de satan yok. Onun o kargacık burgacık eskizleri bile çok değerlidir. Sizin de her şeyiniz, yanlışlarınız da değerli olduğunu benim gibi yaşlandıkça anlayacaksınız. Ben birçok yanlışımdan birçok keşif çıkarttım ve birçok yanlışımla buluşlar yaptım. Yanlışlarımın sayesinde teknikler geliştirdim. Çok iyi oldu. Yani bu bisiklete binmek gibi efendim. Bisikletten düştünüz. Ben binmem artık, bisikleti kaldırıyorsunuz veya atıyorsunuz, satıyorsunuz değil mi? Hayır, tekrar biniyorsunuz, öğreniyorsunuz. Aynen böyledir. Hayat böyledir. Binip pedalları çevirmeye devam edin. Bisiklet durursa düşer. Ama siz düşseniz de tekrar kalkıp bisiklete her zaman binin efendim. Hayat boyu. Bisikletin pedalını çevirin. Şimdi güçlü klorik arkadaşa böyle efendim bu porselendir, bu da bilmem nedir, bakın bu yündür filan demeyin. O size söyleyecek zaten, siz onaylayacaksınız. Eğer değilse onu ben bilmiyorum, bir danışayım patronuma, şuradaki arkadaş daha iyi bilir deyip ona danışın, bilseniz bile ne olur öyle yapın. O zaman o sizi çok sevecek, size değer verecek bir dost ve arkadaş kazandım. İşte gerçek tezgahtar böyle olur diyecek. O da sizin dükkanınıza gelmeye devam edecektir. Güçlü klorik bir arkadaş bu evde ve karşı evde yangın çıktı diyelim. Güçlü klorik yangınlar hakkında da araştırmalar yapmıştır muhakkak. Der şöyle yangına bakar. Bu baca yangını der. Baca yangını nasıl söndürülüyordu? Alttan baca deliğine ıslak çuval battaniyeyi tıkarsınız. Yukarıdan da bacaya da çıkıp oradan da tıkarsınız. Arası havasız kalır, yangın söner. O bunu biliyordur. Hemen bir kova su alır, orada battaniye kapar, battaniyeyi orada ıslatacak. Çünkü buradan gidene kadar suyu bitecek battaniyenin ya da ağır olur.
Hemen o yangının içine dalar, çıkar, çekilin der. <laughs> İtfaiyeyi filan arayanlar olmuştur der ama bu cesaret sahibidir güçlü klorikler ve kahraman olabilirler, biliyor musunuz? Yangını söndürebilirler. Söndürmeyi biliyorlardır ama tabii söndüremedikleri ilerlemiş yangınlar da olabilir. Hayatlarını tehlikeye atmış olurlar. O son noktayı da tahmin ederler, belki de girmezler. Güçlü klorik yapıyı böyle biraz ben anlatmış olayım. Siz bunlara çalışın kitaptan. Sevgili işletme sahiplerimiz, şirketteki personel müdürleri, elemanlarınızı yan yana yerleştirirken büroda, odada, ofiste, mağazada, reyonlarda bu kişiliklerin birbirine olan uyumlarıyla beraber onları yan yana getirin. Aksi takdirde işletmede tartışmalar, huzursuzluklar, belki ufak çatışmalar, belki büyük kavgalar da çıkabilir, bilinmez. İşler tıkır tıkır yürüsün istiyorsanız. Efendim şimdi ben bu anlattığım bütün bu bilgileri hayat içinde kimini tecrübelerden, kimini okuduklarımdan, ki çoğunu okuduklarımdan, kendime ait tecrübeleri çok iyi anlatamadım size. Belki bu konularda ileride gene yaparım video. Bu hayata ve işlere dair videolarının bu sonuncusu oluyor. 10 numara bu. Ve bugün sonuncusu olacak efendim. Siz çalışırsınız belki bunlara. Buradan dinlersiniz tekrar, danışma kitabı gibi başucu kitabı derler. Başucu videonuz olabilir. Notlar alırsınız. Videoları devamlı seyretmezsiniz de yazarsınız. Yazdıklarınızdan, kitaplardan çalışırsınız efendim. İkinciden üçüncü videoya geçerken zaman hatası olmuştu. Telefonumda bir aksilik, ben de onu maalesef kaydetmişim. Orada ben diyorum ki efendim, benim bulduğum bazı cümleler var. Bunu ilk ben kullandım. Bana daha önce duymadım. Bir tanesi bunların, her şey gönlünüzce olsun. Ben bu kelimeyi o 30-40 sene, 50 sene <laughs> önce, kaç yaşındaydım unuttum şimdi. Kullanırken bu cümleyi ben duymamıştım. Bunu ben kendim geliştirip söylemiştim. Sonra hani patladı gitti diyorlar ya, <laughs> diyor ya. Öyle olduğunu zannediyorum. Belki de yanılıyorum. Bunu bir sakın ukalalık olarak görmeyin. İkinci bir şey var. Bu ürünü almanızı ve kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunu da ben ürünü satarken gayri ihtiyari bu cümleyi ilk ben kullandım. Daha önce kimseden duymamıştım. Bunu da belki benden duyup piyasa aldı, kullanıyor. Çünkü kelime beğenilirse hızla yayılır. O kadar hızlı yayılır ki dünyayı dolaşır, size gelir. Sizin anlattığınız, icat ettiğiniz bir fıkrayı başkası gelir size anlatır eğer başarılı bir fıkraysa. O kadar hızlı dolaşabilir dünyayı. Çünkü bir kişi 10 kişi tanısa, düşünebiliyor musunuz? Herkes 10 kişi tanıyor.
Herkes birbirini tanıyor dünyada. Esasında herkes birbirini öldürüyor. Tanıdıklarımızı öldürüyoruz efendim. Ne kadar saçma bir dünya değil mi? Çıkar için, para için genellikle bunlar. Bütün savaşların altında ekonomi yatıyor. Din savaşlarının altında da ekonomik çıkar ilişkileri vardır efendim. Bu konulara girmek istemiyorum ama bunu bir kenara yazın. Savaşların sebebi hep ekonomiktir. Altyapı. Din bahanedir. Efendim bir ülkeyi şey yapmak bahanedir hep. Ekonomi her şeydir. Bu arada tabii biz ekonomi de okuduk. Çeşitli siyasi ekonomileri de okuduk. Bunlardaki değişik yürütme biçimlerini de okuduk efendim. İnanın bizim demokratik cumhuriyetimiz tıpkı bir geniş, sağlam bir sal gibidir. Ayaklarımız ıslanabilir, bazen deniz kötü olur. Sıkı tutunup kendimizi sala bağlarsak her zaman fırtınadan kurtuluruz. Çünkü sal çok sağlamdır. Ama bazı şeyler kalyon gibidir, büyük gemiler gibidir. Bunlar batabilirler. Gösterişleri çoktur, konforları ve lüksleri çoktur ama batabilirler. O yüzden lütfen demokratik cumhuriyetimizin kıymetini bilelim. Sevgili dindar kardeşlerimiz, inançlarınızla yaşarken sizi rahatsız eden yoktur. Sevgili laik ve inançlı kardeşlerimiz, dindar kardeşlerinize çok kızmadan tabii ki eleştiriye tahammül edeceğiz. Birbirimizi eleştireceğiz kardeşlerim. Herkes birbirine eleştirebilir. Ben sizi eleştirebilirim, siz beni eleştirebilirsiniz. Eleştiri sınırlarında ne olur uç noktalara gitmeyelim, birliğimizi bozmayalım. Bizim en çok birliğe ihtiyacımız var. Lütfen etrafımız çevrili bakın, birlikten güç doğar. Kim birliğimizi bozmaya çalışıyorsa o bizim birliğimizi bozamasın. Lütfen buna gayret edelim. Birlik ve beraberlik içinde hareket edelim. Birbirimizi severek, birbirimiz için üzülerek, endişelenerek, birbirimize yardım etmek için, birbirimizi değiştirmek için değil belki ama birbirimize yardıma ihtiyacı o zaman yardım edersek o değişimi sağlarız. Olumlu yönde değişimi sağlarız. Bunu unutmayın efendim. Birbirimizle bilgilerimizi paylaşalım. Birbirimizle doğruları paylaşalım. Birbirimize yalan söylemeyelim. <laughs> Çok para göz olup da yanlış işler yapmayalım efendim. Müşterilerimize de iyi davranalım. Ticarette hile hurda yapmayalım. Hilesiz hurdasız işler yapalım efendim. Bu bizi daha hızlı kalkındırır. Sonumuz iyi olur, geleceğimiz iyi olur. Çocuklarımız için güzel anılar biriktirmiş oluruz. Onları düşünün. Kötü işler yapmadan önce çocuklarımızı düşünelim.
Hepiniz bu videolarda belki beni eleştirecek yönler bulmuşsunuzdur. Lütfen yazın. Eleştirilerinize ben olumlu veya olumsuz cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar yetişirsem. Hasta olduğum için çok vakit kaybettim. Bunun için özür dilerim. Asker gibi düşünüyorum. Çünkü askerde hastalık bahane olmuyor. Kendine iyi baksaydın diyorlar. Üşütmeyeceksin, dikkat edeceksin. Fakat askerde de terli terli koşup terli terli bekleyebiliyorsunuz soğukta. Bunun gibi yani istemeden hasta olduğuma inanıyorum ben. Terledim ve rüzgarda, soğukta durdum. Bir ara bir şeyler yaptım. Ondan hasta oldum. Bu videoyu bugün tamamlayabildim. Video serimizin sonuncusu oldu. Umarım faydalı olurum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi sıkmamışımdır. Efendim belki paylaşırsınız. Dediğim gibi eleştirirsiniz. Hepinize çok sağlıklı, sevinçli, bu lafı mahsus kullanıyorum. Sağlık ve sevinçlerle kalın. Çünkü bu lafı ben yaklaşık 1,5 aydır beri kullanıyorum. Merak ediyorum bana biri kim duyuracak bu lafı diye. <laughs> Daha önce duymadığım bir kelime. Tıpkı diğerleri gibi. Eğer birinden duyarsam memnun olacağım. Bakalım kim bana sağlık ve sevinçlerle kal diyecek. Sağlık ve sevinçlerle kalın efendim. Güzel günler sevdiklerinizle beraber. Sevdikleriniz, onlara ayırdığınız zaman inanın çok kıymetli. Zaman çok hızlı geçiyor ve sevdiklerinizle ne kadar vakit geçiriyorsunuz? Daha çok zamanı artırmanın yolları var mı? Zamanı artırmanın yolları varsa bunları merak eder ve sorarsanız bunlardan da bahsederim. Uygulama biçim olarak detaylarına girebiliriz. Şimdilik bu kadar diyorum. Görüşürüz belki. Ben bu yaşımda biraz müzikler yapıyorum. <laughs> Onlarla devam edeceğim. 3 günde bir beste yapıp sözlü veya enstrümantal, sözsüz müzik eseri YouTube'da yayınlamayı düşünüyorum. 2-3 senedir böyle vakit geçiriyorum efendim. İlginize, sevginize çok teşekkür ederim. Sağlık ve sevinçlerle kalın. Hoşça kalın.